kırk yaşında kimsenin size söylemediği testosteron ve uyku hakkındaki şok edici gerçek. kırk yaşın üzerindeysen ve enerjinin artık eskisi gibi olmadığını hissediyorsan, mizacın, ruh halin ve hatta erkekliğin düşükse, hemen şimdi her şeyi bırakıp dikkatlice dinlemeni istiyorum. Bugün size anlatacağım şey, bulmacanızın eksik parçası olabilir. Testosteron ve uyku kalitesi arasındaki doğrudan ilişki ve bunun sağlığınızı, erkekliğinizi ve günlük refahınızı nasıl etkilediği. Evet dostum, kötü uyku testosteron seviyenizi düşürüyor olabilir ve düşük testosteron seviyeleri de uyku kalitenizi bozuyor. kırk yaşından sonra tehlikeli, sessiz ve yıkıcı bir döngüdür. Ama bir çözüm var ve şimdi size göstereceğim. Sorun, neden kötü uyuyorsunuz ve enerjiniz düşük? Stres. kırk yaşından sonra birçok erkekte garip değişiklikler fark edilmeye başlanıyor. Uykuya dalmakta zorluk, gece boyunca birkaç kez uyanma, yedi sekiz saat uyuduktan sonra bile geçmeyen yorgunluk ve en kötüsü libidolarının düştüğünü, ruh hallerinin değiştiğini ve enerjilerinin erken tükendiğini hissetmeye başlıyorlar. Ee, nedenini biliyor musun? Çünkü testosteron, yani gücünüzü, canlılığınızı ve erkekliğinizi temsil eden hormon düşüyor ve uykunun bunda büyük bir rolü var. Uyku ve testosteronun arkasındaki bilim. Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism dergisinde yayınlanan çalışmalar, testosteronun çoğunun geceleri, özellikle R E M uykusu ve yavaş dalga uykusu olmak üzere derin uyku evrelerinde üretildiğini gösteriyor. Ama eğer kötü uyuyorsanız, kaygılıysanız, endişeliyseniz, gecenin bir yarısı uyanıyorsanız vücudunuzun testosteron üretmesi için yeterli zamanı olmuyor. Ve sonra ne olacağını biliyor musun? Testosteron azaldığında vücudun bir kısır döngüye girer. Daha kötü uyursun. Gün içinde kendini daha yorgun hissedersin. Kas kütlen azalır, göbeğin büyür, cinsel isteğin azalır ve her şey dağılır gibi olur. Sanki uyku ve testosteron ayrılmaz ikililermiş gibi. Biri başarısız olursa diğeri de onunla birlikte acı çekiyor. Uykunuzu ve hayatınızı mahveden en büyük kötüler testosteron. Ve kırk yaşından sonra hormonal sağlığınızın başlıca sabotajcılarına bakın. Sürekli stres. Vücudunuz bir gecede rahatlayıp yenilenme moduna geçmiyor. Aşırı alkol tüketimi. Birçok erkek rahatlamak için alkol kullanıyor. Ancak bu hormon üretimini bozuyor ve uykuyu bölüyor. Düzenli fiziksel aktivite eksikliği. Egzersiz, uykuyu düzenleyen hormonların salgılanmasını sağlar ve doğal olarak testosteronu uyarır. Yatmadan önce kötü beslenme, aşırı şeker, kötü karbonhidratlar ve ağır yiyecekler uykunuzu ve hormonal metabolizmanızı bozar. Yatmadan önce cep telefonunuzdan veya televizyonunuzdan gelen mavi ışığa maruz kalmak. Bu, uyku hormonu olan melatonininizi bozar ve tüm gece hormonal döngünüzü geciktirir. Bu döngüyü nasıl tersine çevirebilir ve gerçek bir erkek gibi nasıl uyuyabilirsiniz? Ama ben buraya sadece sizi korkutmak için gelmedim. Size gerçek çözümler getirmeye geldim.
Öncelikle uyku düzeninizi ayarlayın. Olgun erkeklerin biyolojik saatlerine saygı duymaları gerekir. Çok geç yatmak hormon üretiminizi bozar. İkincisi, sabah veya öğleden sonra erken saatlerde egzersiz yapın. Bu, kortizolü düzenler ve vücudunuzu gece boyunca uygun şekilde dinlenmeye hazırlar. Üçüncüsü, geceleri alkol tüketimini azaltın veya tamamen bırakın. Bu tek başına size çok daha rahat bir gece uykusu sağlayacaktır. Dördüncüsü, akşam yemeğinde dengeli bir beslenmeye yatırım yapın. Hafif proteinler, sebzeler ve sağlıklı yağlar. Saat yirmi altıda pizza veya hamburger yemeyin. Beşincisi, bir gece ritüeli oluşturun, ışıkları kısın, hafifçe okuyun veya meditasyon yapın. Yatmadan en az bir saat önce cep telefonunuzu yatağınızdan kaldırın. Hissedeceğiniz sonuçlar. Daha iyi uyumaya başladığınızda cildinizdeki etkilerini hissedeceksiniz. Sabahları daha fazla enerjiyle uyanın, çalışmak için üç kahveye ihtiyacınız yok. Antrenmanda ve işte daha fazla güç ve istek. Ruh hali ve zihinsel odaklanmada iyileşme. Ve tabii ki erkekliğinizde iyileşme belirtileri görülecek. Yüksek testosteron sadece kas ve libido anlamına gelmez. Canlılık, zihinsel berraklık ve özgüven demektir. kırklı, ellili ve hatta yetmişli yaşlarımızda ihtiyacımız olan şey budur. Şimdi söyle bana, uykunun ve testosteronunun her gün mahvolmasına izin vermeye devam mı edeceksin? Yoksa bugün basit bir eylemde mi bulunacaksın? Bu video size mantıklı geldiyse beğenin, aşağıya yorum yapın ve yorgun, sinirli ve enerjisiz hisseden arkadaşınızla paylaşın. Belki de onlar da aynı şeyden muzdariptir ve bunun farkında bile değildirler. Ve eğer testosteronunuzu doğal besinler ve basit alışkanlıklarla nasıl daha da artıracağınızı öğrenmek istiyorsanız önerilen videoya tıklayın. Orada size adım adım tüm adımları göstereceğim. Uykunuza dikkat edin, testosteron seviyenizi koruyun ve en iyi halinize kavuşun. Çünkü hayat kırk yaşında bitmiyor, daha yeni başlıyor.